Merhaba arkadaşlar. Seher ve Yaman'ın mutlu olmasını istiyorsanız ve ayrıca İkbal ile Zuhal'in diziden ayrılmasını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Seher, Yaman'ın teklifini kabul edecek mi? Seher ve Yaman evlenebilecek mi? Seher, Yusuf'un velayetini tekrardan kazanabilecek mi? Zuhal'in sonu nasıl olacak? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher Yaman'ın teklifiyle ne yapacağını bilemeyecek. Ama sonradan Seher iyice düşünecek ve bir karara varacak. Seher, Yaman'ı sevdiği için onun evlilik teklifini kabul edecek. Bunun üzerine Seher, Yaman'a teklifi kabul ettiğini belirtecek. Yaman, Seher'in cevabıyla dünyalar onun olacak. Çünkü Yaman Seher'e tamamen aşık olmuş durumda. Hayatına Seher'le birlikte yeni bir başlangıç yapmak Yaman'ın tek amacıdır. Çiftimizi bundan sonra daha güzel günler bekliyor. Ama Zuhal, Yaman'ı kaybetmemek için her yolu deneyecek. Bu yolda Zuhal Seher'e zarar vermekten asla geri durmayacak. Yaman, Zuhal'in Seher'e yaptığı hakaretleri duymuştu. Bu yüzden gün geçtikçe Zuhal'in gerçek yüzünü görecek. Yakında zaman Zuhal'i tamamen konakta gönderecek. Sosyal hizmetler şimdilik sevgi evinde yer olmadığı için Yusuf'un konakta kalmasına izin verdi. Ama hazırlanan rapor üzerine velayet Seher'den alınacak. Yaman ve Seher yurt dışına kaçmaya planlasa bile bunu yapamayacaklar. Çünkü İkbal onların planlarından haberdar oldu ve yurt dışına kaçmalarına engel olacak. Bu yüzden Seher ve Yaman'ın yurt dışı planı gerçekleşmeyecek. Ama İkbal'in hiç beklemediği bir olay yaşanacak. İkbal, Seher ve Yaman'ı ayırayım derken onların yakınlaşmasına neden oldu. Hatta İkbal, Yaman ve Seher'in evlilik kararını duyunca iyice sinirlenecek ve tamamen kötü planlar yapmaya başlayacak. Bu sefer İkbal, Seher'i ortadan kaldırmak isteyecek. Düğün günü geldiğinde İkbal, Seher'i vurarak öldürmeyi deneyecek. Ama Yaman'ın çabaları sonucu Seher ölmeyip kurtulacak. Çünkü Yaman, Seher'e bir zarar gelmemesi için kendi canından dahi vazgeçer. Bu aşkın önünde engeller olsa da kimse onları ayıramayacak. Bunun üzerine çiftimiz tüm sorunlardan uzakta kendisine yeni bir hayat kuracak. Evlilik kararıyla Yaman ve Seher Yusuf'un velayetini de kazanacak. Böylece çiftimiz Yusuf ile birlikte mutlu olacak. Selim ise bir süreliğine daha Seher'in peşini bırakmayacak. Çünkü Selim Seher'i takıntılı bir şekilde sevmektedir. Yani bir süreliğine daha Selim Seher'i terk etmeyecek. Ama sonradan Selim hata yaptığını fark edecek ve Seher'in peşini bırakacak. En son Kiraz kendisini Ali'den uzak tutmuştu. Çünkü Begüm'ün sözleri onu incitti. Kiraz da bir süreliğine Ali'den uzak durmaya çalışacak. Ama Kiraz Ali'den uzak dursa bile Ali onu asla bırakmayacak. Bunun üzerine Ali Kiraz ile olan arasını düzeltmeye çalışacak.
Ali'nin çabaları sonucu Kiraz duygularını Ali'ye anlatacak. Ali de Kiraz'ı sevdiği için ona evlenme teklif edecek. Yakında çiftimiz evlenip çok mutlu olacak. Ayrıca Ali bu süreçte Begüm'ün gerçek yüzünü görecek. Hatta Ali Begüm'ün yaptığı tüm kötülüklerden haberdar olacak. Bunun üzerine Ali Begüm'ü sonsuza kadar hayatından çıkaracak. Peki sizce Seher ve Yaman kavuşacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.